Herkese merhabalar ve iyi seneler. Daha önce söylediğim gibi yeni yılla birlikte anime incelediğimiz yeni bir seriye başlıyoruz. Ve bugün bu ilk videoda bin dokuz yüz seksen altı yapımı Miyazaki Hayao imzalı bir anime filmini inceleyeceğiz. Gökteki Kale Laputa. Konusuna baktığımızda hikaye Sheeta isimli bir kızı taşıyan uçan bir gemiyle başlıyor. Sheeta bu gemide ordu ve hükümet ajanları tarafından esir tutulmuştur. Ve filmin hemen başında ani bir aksiyon sahnesiyle karşılaşıyoruz. Gemi korsanların saldırısına uğruyor. Belli ki amaçları Sheeta'yı ele geçirmek. Bunu fırsat bilerek kaçmaya kalkışan Sheeta ise gemiden, yani gökyüzünden düşüyor. İzleyici olarak yere çakılmasını beklerken boynundaki büyülü taş onun süzülerek düşmesini sağlıyor ve hayatını kurtarıyor. O zaman anlıyoruz ki herkesin elde etmek istediği şey bu sihirli taş. Gökyüzünden bilinci kapalı halde alçalan Sheeta'yı havada ilk gören ise Pazu adında madenci küçük bir oğlan çocuğudur. Pazu'nun kollarında gözlerini açar Sheeta. Hikayenin devamında bu taşın gökyüzünde bir şehir olan Laputa'yı gösterdiği, Sheeta'nın da buranın prensesi olduğunu görüyoruz. Film, Sheeta ve Pazu'nun sihirli kolyeye sahip çıkarak Laputa'yı bulma arayışlarını ve ikisi arasında oluşan güçlü bağı konu alıyor. Şimdi konuyu böyle anlatınca kulağa yavan gelebilir. İşin aslı günümüzde başyapıt sayılan romanları ya da artık kült kabul edilen filmleri bile eğer üç beş cümleyle özetlemeye çalışsak göreceksiniz ki ana tema çok tanıdık, yavan gelecek. İşin büyülü kısmı işte eserin bu bildik konuyu nasıl işlediğiyle ilişkili. Bu anime filmini izlerken dikkatimi çeken, not aldığım konulara birazdan geçeceğim. Ama öncelikle filmde başlıca kahramanlara hızlıca bakalım. Öncelikle Sheeta olgun, cesur ve akıllı bir kız olarak resmedilmiş. Peşine düşen askerlere, korsanlara kafa tutacak güçtedir. Sonradan öğreniyoruz ki kendisi yetim kalmış bir prenses. Pazu ise benim için çok daha gerçekçi bir karakterdi. Pazu da küçük yaşta ailesini kaybetmiştir. Bir maden köyünde canla başla çalışarak hayata tutunan bir çocuk görünümünde. Bu iki çocuk da güçlükleri aşmayı bilen, çalışkan, dik durabilen karakterler olarak karşımıza çıkıyor. İkisinin de yetim olması bunda etken olabilir. Filmde kötücül karakter olarak da Muska'yı görüyoruz. Bencil ve açgözlü bir kişi olan Muska, dünyaya hakim olmak isteyen kişi olarak karşımıza çıkıyor. Kolyeye sahip olursa, daha doğrusu eline fırsat geçerse Laputa'nın teknolojisini kullanıp bizim dünyamızda ele geçirmeyi niyetinde. Şimdi gelelim filmin bende bıraktığı izlenimlere.
Öncelikle filmin geçtiği iki mekandaki karşıtlık son derece ilginçti. Daha ilk sahnede Sheeta'nın gökyüzünden süzülerek düştüğü yer bir madenci kasabası. bin dokuz yüzlü yılları anımsatan görüntülerde dağlardan fırlayan evler, maden ocakları, emek gücüyle çalışan insanlar, kısacası yaşamın çetin olduğu bir mekan görüyoruz. Burada Pazu'nun patronu olan ve ona kol kanat geren madenci karakteri son derece güçlü, çalışkan, ahlaki değerlere sahip biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu madenci kasabasını gördüğümde bizdeki Ereğli, Soma gibi maden, kömür çıkartan yerleşim yerleri canlandı gözümde. Madencilere yönelik alın teriyle para kazanan insan imajı sanırım tüm dünyada ortak bir imge. Buna karşın ikinci mekan Laputa ise gökyüzünde süzülen, masalsı, doğayla iç içe, cennetten bir köşeymiş gibi çıkıyor karşımıza. Teknolojinin çok geliştiği Laputa'da insanların ihtirasları sonucu artık robotlardan başka kimse kalmamış. Ama filmde bu robotlar Laputa ile o kadar barışık resmediliyor ki insandan daha insancıl bir görüntü çiziyorlar. Özellikle bahçıvan robot karakteri çok etkileyiciydi. Bu iki mekan, yani madenci kasabası ile Laputa, yarattıkları tezatla insanın zihninde yer ediyor. Gerekli dersler çıkartılmazsa tıpkı Laputa gibi bu dünyada insanlardan arınabilir ve öyle bir şey olursa emin olun geride kalan varlıklar doğayla uyum içinde yaşamlarına devam edecektir mesajını veriyor bu film. Bu animede korsan karakterleri de çok ilgi çekiciydi benim için. Filmin hemen başında korsanların taşı ele geçirmek için saldırıda bulunduğunu söylemiştim. Etrafa ateş etmeleri, insanlarla çatışmaya girmeleri, kovalamaca sahneleri bu kişilerin kötü kahramanlar olduğu izlenimini yaratıyor. Korsanların kullandığı küçük gemilerin sivrisinek vızıltısını andıran sesler çıkartması da bu iticiliği pekiştiriyor aslında. Fakat hikaye ilerledikçe bu fikriniz yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Bunda birinci neden korsan ailesinin bende uyandırdığı kizuna, yani bağ kavramı. Öncelikle bu bir korsan ailesi. Korsanların başında da biraz hırpani, yaşlı bir anne var. Tüm korsanlar annenin merkezinde bir aile bağıyla hareket ediyor. Bu duygu benim çok hoşuma gitti. Hikaye devam ettikçe iki çocuk, Sheeta ve Pazu, korsanlardaki iyilik duygusunu daha da ortaya çıkarıyor ve bu değişim abartıya kaçmadan izleyiciye veriliyor.
Gökteki Kale Laputa filminde dikkatimi çeken bir diğer konu ise ağaç metaforu oldu. Filmde görüyoruz ki gökyüzündeki Laputa kökleri olan bir ağacın üzerinde kurulmuş bir şehir. İlginç olan kısım Laputa'da sadece robotların yaşadığını söylemiştim. Adadaki ekolojik dengeyi koruyan bu robotlar da tıpkı insanlar gibi ölümlü varlıklar olarak resmedilmiş ve öldüklerinde bu ağacın bir parçasına dönüşüyorlar. Bu sahneleri görünce aklıma hemen Avatar geldi. bin dokuz yüz seksen altı yapımı bu filmden bir ilham alma durumu söz konusu olabilir. Dahası filmde yaşamın kaynağı olarak kadim bir ağaç metaforunun kullanılması beni çok da zorlamadı aslında. Bizler de sonuç olarak ağaca dileklerin, çaputların bağlandığı bir kültürden geliyoruz. Filmde beni etkileyen bir diğer husus da Sheeta ve Pazu arasındaki sevginin doğallığı. İki çocuk arasında oluşan bağın bir sevgiye dönüşmesi hikayede o kadar usulca aktarılıyor ki bu duyguyu tüm sıcaklığıyla hissedebiliyorsunuz. Filmin bir sahnesinde korsan anne bekar çocuklarına dönerek Sheeta için böyle bir kız bulursanız kaçırmayın diyor. Bu sahne beni gülümsetti. Ama eğer bir evlilik olacaksa bence asıl kaçırılmayacak kişi Pazu. Masumiyeti, azmi, Sheeta'yı korumak için kararlılığı, belki de yetim olmanın etkisiyle küçük yaşta gösterdiği olgunluk benim için çok daha vurucu ve gerçekçiydi. Son olarak film müziğinden de bahsetmek istiyorum. Gerçekten müthişti. Özellikle en sonda Inoue Azumi'nin pürüzsüz sesiyle dinlediğimiz Kimi o Nosete parçası iki çocuk kahramanın masumiyetiyle müthiş örtüşmüş. Şarkı sözlerini incelediğimiz diğer serimizde bu şarkıyı inceleyeceğimizi şimdiden söyleyeyim. Bugün bin dokuz yüz seksen altı yapımı Gökteki Kale Laputa animesinden bahsettim. İleride tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel bir yıl olsun iki bin yirmi üç.